Senem'e ne diyorsunuz bu arada? Senem'e. Şimdi Senem'in tavırları böyle sanki... Hadi Senem'de ne var biliyor musun? Murat abi hissettiğim. Sanki böyle bu Survivor'ın eski işte Survivor bir işte mahalle böyle çok popüler. İşte abileri, kabadayılarıyla böyle tek ceket gezen o eski gerçek kabadayılar olur ya mesela. Sanki böyle ben işte bir olay için yarışmayı yakmış biriyim tadında bir yaklaşımla böyle herkese bir atar gider. Yine giderim bak. Bak giderim tadında bir şey. Hani böyle Ayşe'ye ayrı, Almeda'ya ayrı, ona ayrı.
Ben Senem'i henüz çözemedim biliyor musun?
Ne hissediyorsun burada?
Ben Senem'i henüz çözemedim. Niye çözemedim? Çünkü yani oyunlarda yok, performans anlamında net bir şey söyleyemiyorum.
Oyunlarda da yok.
Çünkü sakatlığından dolayı. Ama sakatlığına inanmadıkları için işte Ayşe olsun ya da işte Volkan'a karşı bir kırgınlığı var vesaire. Buralarda hakkını arıyor olması aslında güzel. Yani birine karşı biri ona bir şey yaptığında, bir haksızlık yaptığında kendini savunabiliyor olması aslında güzel bir şey ama hani böyle ortalığı yatıştıran bir Senem mi yoksa olayları büyütmeye çalışan bir Senem mi var? O kısmında Senem hakkında yorum yapamıyorum çünkü yani burada bir olay oluyor ve sonrasında Senem'in söylediği Sevgi bana anlattı, ben Sevgi'yi anlattım, konu kapandı Almeda diyor. Yani hani daha fazla konuşma. İyi de konu zaten Almeda ile Dişi arasında ya. Almeda başrolde, Almeda'ya karşı yapılan bir iftira var. Lafı oraya taşıdığını, oradan oraya taşıdığına dair bir durum var. Almeda konuyu çözemiyor ama Senem diyor ki ben Sevgiyle konuştum, tamam konu kapandı Almeda, sen daha fazla yorum yapma. Yani böyle oradaki belirleyici nokta sanki Senem'miş gibi. Buraların hakimi benim, son sözü ben söylerim, ilk olayı ben başlatırım. Yani öyle bir edası var. Bir tek beni rahatsız eden kısmı bu oldu. Orada çünkü tamam yani şunun hesabını sorabilirsin. Almeda sen hani söylediklerini kulağın duyuyor mu? Neler diyorsun? Kızı rencide ettin. Yani birinin gerçekten mağdurun yanında olması, birinin hakkını savunuyor olması bunlar güzel şeyler. Eğer ki oradaki kişi haksızlığa uğruyorsa. Ama burada da haksızlığa uğrayan bir Almeda varken o zaman orada da onun hakkını savunuyor olman gerekiyor gibi hissediyorum. O yüzden de bana biraz şey geldi. Hani acaba Senem sadece kendi çıkarları doğrultusunda mı hareket ediyor? Yoksa biri haksızlığa uğradığında gerçekten onun yanında mı bilmiyorum. O kısmını henüz net bir şekilde Senem için bir şey diyemeyeceğim.
Almeda'nın Senem'in elinde bir sıvı var. Olaya doğru gidiyor ama su mu ispirto mu çözemiyorum.
Evet işte.
Yani ya orayı böyle körükleyecek ya da söndürecek. Yani öyle müdahaleleri var ki anlamıyorsun. Hani bir yandan böyle kızıyor, yükseltiyor karşı tarafı, bir yandan sakinleştiriyor. Hani biri gelir yanına, sakinleş biraz, sakinleş, kendine gel diye iter ya seni böyle. Oluyor. Survivor'da da oluyor.
Evet.
Adam demin ettiğin kavgadan daha büyük kavgayı yapıyor seninle. Bir dayak yemişe dönüyorsun böyle. Halbuki adama sorsan seni sakinleştiriyordum ben. Öyle mi sakinleştir? Mesela hani genel olarak Senem'de böyle bir hava var.
Ama Senem de sakinleştireyim derken nasibini aldı.
Alır.
Ona da yalaka dedi.
Tabii Senem'e de bir anda yalaka dedi.
Evet, evet.
Yani sakinleştirmeye de gelmiyor abi. Yani şimdi sakinleştireyim derken, onun iyiliğini düşüneyim derken, yapma mapma derken yalaka lafını işitiyorsun. Yani onun için hani nasıl bir şey abi, yaklaşamıyorsun ki yani. O oradan bir şey söylüyor durup dururken. Sonra söylüyor mesela, ben 10 dakika sonra işte ne söylediğimi bilmiyorum. İşte şunu mu yapmışım acaba, ben bunu mu yapmışım acaba? Sanki böyle bulutların üzerindeyiz ha hep beraber. <laughs> Hani biz sanki şeyi izlemiyoruz, Almeda'yı izlemiyoruz. Hiç öyle bir şey olmamış gibi bize anlatıyor abi. Yani ya biz hayal görüyoruz, ya biz rüyadayız. Mesela Survivor'ı ben rüyamda mı izliyorum? Almeda başka bir yerde mi? Almeda bulutların üzerinde mi?
Evet.
Ay diyor, bir şey olmadı diyor. Bir şey yapmadım diyor. Arkadaş yaptın, bizi mi kandırıyorsun? Onun için yani ben çözemedim abi.
Ama takımdaki herkes Almeda'yı çıkarları doğrultusunda kullanacak. Bu böyle görünüyor.
Almeda hani bir laf var ya, adı çıkmış 9'a inmez 8'e, doğru değil mi sayılar?
9'a inmez 8'e. Doğru, doğru.
Ya da 8'e çıkmış 7 inmez. Biz değiştirelim atasözünü Almeda'nın.
Yok yok, 9'a çıkmış inmez.
Vallahi nereye çıktı nereye çıkmadı bilmiyorum da bayağı bir çıkmış.
Murat abi sonuçları söylüyorum.
Ama değil, Almeda'yı valla böyle harcamak isteyen bir takım varmış gibi hissediyorum.
Hazır mısın?
Sürekli üstüne gidiyorlar.
Evet.
Almeda'ya %110 haklı demişti.
Evet.
Haksız demiştim Murat abi.
Herkes Almeda.
Ben dün %500 demiştim. Bugün 80'e 20 Almeda demiştim. Şöyle bir soru sorduk efendim sizlere. Almeda Dilşah olayında kim daha hatalı diye sorduk. Aşağıda bir anket yaptık şurada. Sonucu söylüyorum. Bir dakika, kapandı. Tabii hikaye olduğu için başka teyzemin hikayesine geçti. Bir dakika. Evet. 42.800 oy gelmiş. %48 Almeda'yı hatalı bulmuş. %52 de Dilşah'ı daha hatalı bulmuş. Yani aslında seyircimiz de Almeda da hatalı, Dilşah da böyle demiş yani.
%50-50 de aslında. Evet.
Şimdi sırf sona bakarsan çok büyük bir Dilşah haklı çıkmalı. Almeda hatalı çıkmalı. Ama seyirci başı da almış aslında hikayede. Murat abi.
Yani seyircinin yorumuna saygılıyım ben. Herkesin yorumuna saygılıyım. Zaten hayat da böyle, herkesin birbirinin yorumlarına saygılı olması lazım. Zaten herkes aynı şeyi düşünürse hayat olmaz. Yani herkesin ayrı ayrı görüşleri, fikirleri olması lazım ve herkesin de birbirine saygılı olması lazım. Ben seyircimizin bu ankete büyük bir saygı duyuyorum. Ama ve lakin benim fikrim hala %110 Almeda hatalı.
Şimdi seyirci ne demiş biliyor musun? Demin sana bir iftira attım ya. Dedim saatim kayboldu.
Evet. Evet.
Saatimi çaldığını düşünüyorum. Çaldın diyorum hatta. Düşünüyorum da değil. Sen böyle kalktın. Şöyle pantolonu düzelttin. Geldin yanıma. Şak bir Osmanlı tokadı bana.
Evet.
Sonra ben burada bir toparlandım. Evet sevgili seyirciler. Deminki olayı duydunuz. Murat abi saatimi çalmamış ama bana tokat attı. Size soruyorum dedim. İşte burada seyirci demiş ki tokat çok ağır bir şey sonuçta. Burada Murat Bey daha hatalı dememiş. Hakan ona iftira attı. Hakan onu herkesin önünde suçladı. Murat abi de ona hak ettiği gibi Osmanlı tokatını yapıştırdı demiş.
Şiddet güzel bir şey mi abi?
Değil.
Ben sana şimdi tokat atmam da güzel bir şey mi yani?
Değil. Şöyle bir şey.
<laughs> Ya örnek bu, örnek.
Ya evet.
Canlandıralım mı?
Yok abi. Canlandırmayalım. Aman abi yok. Ya sinirlenmiş falan diye ben anladım şu an.
<laughs>
Yok vallahi bak umurumda değilsin ya. Ha şöyle.
Bak bak.
Hayır şöyle. Yani hayır
Umurunda ya öpeceğim bir.
Murat abi.
Bir öpebilir miyim? Gel gel. Allah aşkına.
canlandırmada umurumda değilsin. Hatipoğlu olarak demiyorum.
Ya anladım anladım.
Seni ben canım benim.
Sen benim her şekil umurumdasın. Gel. Bir de elini öpeyim şöyle. Oh.
Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun.
Canım benim. Seni çok seviyorum.
Bayramda gel, bayramda bir.
Sağ ol, ben de seni.
Saatimi de buldum. Deminki suçlama için.
Allah ne adamsın.
<laughs> Ya Murat abi.
Ya ben sana bir söyleyeyim mi?
Bu arada bayramda bir daha geleceğim öpmeye.
Tamam. Hayır. Şey canlandırmadaki adam olarak umurumda değilsin.
Hayır mı?
Yani yoksa Hakan Hatipoğlu olarak umurumdasın.
Yok. Çok iyi anlıyorum. Merak etme.
Ama canlandırmadaki o saati olan adam olarak umurumda değilsin.
Ama demek istediğimi anladın değil mi?
Anladım.
Sen gelip bana burada bir darbe yapsan seyirci der ki Hakan da hatalı. Adamı hırsızlıkla adama iftira attı. Burada da şimdi hani evet hırsızlık çok ağır bir şey ama birini yapmadığı bir şeyle ilgili suçlamak ki Survivor psikolojisinde zaten herkes gergin böyle, müthiş gergin cepheler var. Kız ortada diyorlar ki ya bunu seç ya bunu seç. İşte seçmiyor musun? O zaman niye buraya gidip bunun dedikodusunu, buraya gidip bunu? Kız da tabii geldi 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 geldi. Ondan sonra yaptığı da tekrar ediyorum Survivor tarihinin en çirkin hareketlerinden biridir. Son kaç yıldır Survivor 2006 yılından beri var. İlk ona girer yani. Öyle bir laf. Hele ki Dilşah'a böyle bir laf edilmemeli diye düşünüyorum.
Bir dakika bir şey söyleyeyim çok kısa. Reklama mı gidiyorsun?
Tabii yok abi reklama git.
Ha, pardon. Çok kısa bir şey söyleyeceğim. Ben sana süre veriyorum. Bir hafta en fazla 10 gün içerisinde sevgili %52'cilerin yine bir olayla karşılaşacağını ve yine anketler düzenleyicimizi de unutmasınlar.
Ben de sana şöyle bir not düşeyim. Katılıyorum dediğine ama bu dediğin genelde Almeida'yı bir şekilde kaşırlarsa oluyor.
İşte dur bakalım.
Yani bak bu da çok önemli yani.
Bakacağız onu. Onu göreceğiz.
Şimdi efendim oyun alanına gidelim. Bu olaydan sonra Dilşah Adem'le bir konuşma gerçekleşiyor. Bakalım Dilşah'la Adem ne konuşmuş? Bu olayı Dilşah Adem'e nasıl anlatmış bir izleyelim.